Nisan biz dünyaya gelmeden her yer düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan mec- meclis kuruldu diye büyük bayramlar verilmiş çocuklara
Hediye.
hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Ateş alan, hız alan, kuvvetiz atamızdan, ay doğdu, güneş doğdu, yurdumuzda bu hızdan. Medeniyet yolunda önce bizdik savaşan, bir sel gibi dünyayı uçtan uca dolaşan. Ne geceler ışıttık tarihin ötesinde, asırların sırrı var soyumuzun sesinde. Yenilmeyen Türkleriz, demir dağlar delmişiz, insanlığa can veren ülkelerden gelmişiz. Bir babanın çocuğu, bütün millet oğul kız, kalbimizde bir duygu, kanımızda aynı hız. Gidiyoruz ileri, hiç kalmayız biz geri, tarihin arslanları, zaferlerin eriyiz.